Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Evet, fotoğraf yeni, aynı kıyafetteyim. Bugün sizler için çekindim. Yayına başlıyoruz. Çizim yeteneğini geliştirmenin püf noktalarından bahsedeceğiz. Ne zaman bahsedeceğiz? Bir küçük intromuz var. on sekiz saniye sonra başlıyoruz. Evet sevgili dünya vatandaşları, hepinize merhaba. Çizim yeteneğini geliştirmenin püf noktalarından bahsedeceğiz. Neden böyle bir konu seçtim? Siz istediniz, sizin için yapıyorum. Çizim yapmaya başlamadan önce neleri bilmelisiniz? Şimdi bu çizim yeteneğini geliştirmenin püf noktaları diye başladığım için başlamadan öncesine bir değinmek istiyorum. Neden başlamadan öncesine değinmek istiyorum? Çünkü aslında çizime başlayan birçok kişi çizim ba- yapmayı başlamadan önce neyi bilmesi gerektiğini bilmiyor. Ve çizim yapmayı öğrenme süreci aslında bu bilme sürecinin bir parçası. O yüzden başlamadan önce neleri bilmelisiniz? Çünkü bir ton, bir ton bilgi var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü böyle zihne çöp gibi dolmuş olan o bilgileri çıkarmamız lazım. Çıkarmak için ne yapmamız lazım? Bir kere <laughs> öncelikle, eee, ne yapmak gerekiyor? Bu yayından bir değer elde etmek için like'lamak, sosyal medya hesaplarında paylaşmak gerekiyor. Bu çok önemli. Onu <laughs> yeri gelmişken söylemek istiyorum. Bir de yayını beğeniyorsanız süper chat, süper sticker yazıp gönderebilirsiniz. Yayın sonrası sticker atabilirsiniz. Onları da söyleyelim. Ne yapacaksınız? Şimdi önce şunu bilmek lazım. Çizim tıpkı yazı yazmak gibi öğrenilebilen teknik bir beceridir. Bakın, tıpkı yazı yazmak gibi öğrenilebilen teknik bir beceridir. Hayır, yeteneğin yoksa yapamazsın falan. Hayır, çizim teknik bir beceridir. Dil öğrenmek gibi gö- düşünmek gerekiyor ama. Önce öğrenilmesi gereken bir gramer var. İşte oran, yerleştirme, perspektif, ton, plan, ışık, gölge, bla bla bir sürü konu. Bunlar resim tekniği işte. Renk, armoni vesaire. Lakin kelime bilginiz yeterli değilse gramerinizin kuvvetli olması yetmeyecektir değil mi dil öğrenirken? İşte çizimde de aynı şey geçerli. Yani sizin bu teknikleri, bu kuralları öğrenmeniz, iyi bir hocadan anlatmanız, bir iki tane örneği güzel yapmanız iyi çizim yapabileceğiniz anlamına gelmez. Resimde iyi olabileceğiniz anlamına gelmez. Gramer, kelime bilginizin yük-, yükselmesi lazım. Onu nasıl yükseliyorsunuz? Bir kere farklı sanat branşlarına olan yatkınlığınız size, size konuşamadım. Farklı sanat dallarına olan yatkınlığınız süreç içerisi-, içerisinde size fayda sağlayacaktır. Bu mayınlı konuya sonra geri geleceğim. Cümleyi bir daha tekrarlamak istemiyorum. Selam Tamer, nasılsın? Evet bak, Tamer de yazsın. Ne olacak? Bir de Tamer'den aldığımız bir şey söyleyelim. Sabır en önemli merhem. Çizmeye sabrınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, çoğunlukla çoğu kişinin çizmeye sabrı yok. Yani Sonuçta bu teknik bir şey, sonu olmayan bir şey. Eee, gelişiyorsun, farklı malzemeler öğreniyorsun. İşte okul hayatında kara kalemle gidiyorsun, sonra yağlı boya öğreniyorsun. Yağlı boyayı bırakıyorsun, akriliğe geçiyorsun. Mesela ben yağlı boya öğrendim ama çok yağlı boya yapmam. Neden? Çünkü kokusu çok rahatsız ediyor. Böyle bir benim annem ressam, eşim ressam falan olunca o koku beni mahvediyor. Tamer hatırlar, te-, şey, çam terebantiniyle yağlı boya ok-, yaptığımız günden beri okulda bir daha yağlı boyaya yaklaşamadım yani. Ee, hani öyle ama mesela oturup yağlı boyayı biliyorum teknik olarak ama yapmam gerekse çalışmam gerekir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yapmaya sabrınızın olması gereken bir süreç, gelişen bir süreç. Bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi yine çok sık aldığımız sorulardan biri etkili bir çalışma düzeninin nasıl oluşturulacağı ile ilgili. Şimdi burada tabii ben mekan üzerinden biraz örnekleyeceğim ama, e, etkili bir çalışma düzeni çok değişik bir durum. Yani, e, illa böyle acayip eşyalara falan ihtiyacınız yok. Bir kere oradan başlayalım. Ama bir küçük bir köşe, bir mekan olması avantajdır tabii ki. Yani ben her zaman, e, söylüyorum. Şundan beş sene önceki Canberk'e bu odayı, atölyeyi gösterse kapı, ve burası senin olacak, sen burada yayın yapacaksın E, dese mutluluktan hüngür hüngür ağlardı. Yani o kadar uzun süre böyle otobüste çizdim, pe-, pe-, ha, portatif geçirdim ki benim olan ama aslında olmayan bir atölyem vardı iş yerinde falan. Ee, hani oradan sonra burası ama orada da üretmeye, oralarda yapmaya devam ettik. Dolayısıyla çalışma düzeni, mekan artı sizin zihniniz iki, iki parça gibi düşünmek lazım. Bir de çalışma düzeni, çalışma tipine ihtiyacınız var. Şimdi bu bir, e, bana çok, e, şey soran oluyor. Nasıl çalışalım, nasıl, ne kadar süre ayıralım gibi sorular çok geliyor. O yüzden bir kere bir çalışma süresi, bunu daha önce hem Instagram'da hem kanalın topluluk sekmesinde paylaşmıştım ama bir kere daha koyayım. Kendinize bir süre modeli yapmanız lazım. Yani eskiz çalışmanız la-, lazım. Önce bir warm-up geçirmeniz gerekiyor. Çizgi çalışması yaparak, hızlı jest çizimleri yaparak vesaire. Sonra bir altmış dakika böyle konsantre detay bir şey yapmanız lazım. Sonra yüz elli dakikada proje. İşte bu, e, freelance iş alıyorsanız yaptığınız freelance iş olabilir. Yetenek sınavına hazırlanıyorsanız yetenek sınavında çıkmış sorular olabilir. Portfolyo, e, hazırlıyorsanız portfolyo projesi olabilir vesaire. E, dijital çalışmalar yapıyorsanız aynı programı oraya da uygulayabilirsiniz ama hani şu var. otuz dakika, altmış dakika, yüz elli dakika diyorum ya, bunu on beş dakika, kırk beş dakika, altmış dakika gibi de yapabilirsiniz. Süreleri değiştirebilirsiniz. Önemli olan şey şu. Her gün X amount of time, Elon Musk'ın X'i X'i değil, bilinmez olan, e, matematikteki X'i kastediyoruz. E, X süreyi bu işe ayırmanız gerekiyor. Zaman olarak, zihin olarak, emek olarak. Bunu yaptığınız zaman etkili bir çalışma düzeniniz olur. Bazen daha çok çalışırsınız, bazen daha az çalışırsınız ama her gün kağıt kalemin başına geçmek, her gün Defterin başına geçmek, bir defteri başlamak, bitirmek, eee, sayfaları arasında dolaşmak. Hani bunlar, eee, önemli e egzersizlerdir. Eee, ve mesela bu benim, eee, işte artık bitirmek üzereyim. Son dokuz sayfada olan pembiş defter, eee, her gün ders aralarında, online ders aralarında öğrencileri beklerken oldu. Çünkü bir gün bir baktım ki on on beş dakikalık, bazen yarım saatlik bekleme süreleri, gün içerisinde toplam, eee, bir buçuk saatlik bir süre var. İşte on dakika, on beş dakika sonra ba- o sırada internette böyle saçma sapan, eee, shortlar izleyerek, reels'ler izleyerek ya da tweet okuyarak geçiyordu. Dedim ki ben bunu verimli hale getireyim. Eee, o aralarda bir koca defter bitti. Dolayısıyla hani günü bir şekilde kendinizi verime odaklamakta, eee, fayda var. O benim çok, eee, önerdiğim bir şey. Hangi konulara odaklanmalıyız diye çok soru geliyor. Eee, bu en çok duyduğum şeylerden biri. Benim buna bir tane cevabım var. Biliyorum sevmiyorsunuz ama nesne çizimi. Nesne çizimi hemen hemen bütün becerilerinizi geliştirebileceğiniz en temel yaklaşımlarınızı toparlayabileceğiniz şey. Figür değil, nesne. Önce nesneyi çözmeniz lazım. Nesneyi, nesnenin farklı duruşlarını çözmeniz lazım. Çünkü burada şöyle bir yanılgı oluyor. Nesne çizimi deyince, ah ama bu kadar da basit bir şey mi canım falan oluyorsunuz ama basit çizim yok arkadaşlar. Az çalışılan konu var. Yani bir vazo çizin diye ben ödev göndersem, ön bu, yani bu gelecek bana önce. Tonlanmamış olan. Çizecek iki tane yalandan tarama atacak. Ben biliyorum yani. Hatta böyle daha önce kursa gitmiş, işte natürmortu biraz hallettiğini iddia eden arkadaşlar oluyor. Figür çizmeye, sınav sorusu hazırlanmaya sizden geleceğiz hocam. Bir tane vazo çizin diyorum, böyle bir şey geliyor. Halbuki sağdakini çizmek de var. Bakın basit konu diye bir şey yok. Az çalışılan konu diye bir şey var. Az çalışılan konu olduğu gibi az düşünülen konu da var. Sen o konu hakkında ne kadar emek veriyorsun? Çünkü bir vazo çiziniz dediğiniz zaman buradaki iki örnek de doğru. Yani soldaki örnek de doğru, sağdaki örnek de doğru. Sağdaki gibi mi yapmalı? Bu, o kadarına bence gerek olmayabilir çeşitli senaryolarda. Soldaki gibi mi yapmalı? O kadarını da, da yapıp da karşınıza küfreder gibi bırakmayın. Ama şunu bilin, basit konu diye bir şey yok. Sizin üzerine az eğildiğiniz konu diye bir şey var. Ben çiçek çizmeyi seviyorum, e, vazo yapmayacağım. E, üzerinde çiçek olan vazo yap. Yani toza da bak, pembeye de baktaki gibi. Eee, veya üze-, ben hayvan çalışmak istiyorum. Üzerine hayvan motifleri olan şey yap. Mesela çok güzel Yunan vazoları var. Eee, onlardan yap. Çok çok şey yapılabilir. Konular çok fazla ilerleyebilir. Bu sizin elinizde bunu ne kadar ilerletip ilerletmeyeceğiniz. O yüzden, e, önce nesne çalışın. İlk, ilk, ilk söyleyeceğim şey o. Peki karşılaşabileceğiniz zorlukların üstesinden nasıl gelebilirsiniz? Çünkü bu çok rahatmış gibi olan bir şey. Böyle başına geçiyorsun ve Olmuyor bazı şeyler. Neden? Çünkü, eee, yazı yazmayı öğrenerek geliyorsunuz. Geç başlıyorsunuz çizim yapmaya aslında. Size birileri kalem tutmanın nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir ton bilgi veriyor mesela. Benim oğlum da şimdi okuma yazma öğrenmeye başladı. Ona da kalem tuttuğunu böyle tutması gerekiyor, tutmuyor öyle diye böyle öğretmenlere söylerler. Ressam gibi tutuyor işte, gayet normal aslında. Yani, a, ama yazı yazması için başka, değil mi? Onu öğretmeye çalıştıkları için, değil mi? Dolayısıyla her şeyin kendine ait bir yeni durumu var ve insan yeni bir durumla karşılaştığında, özellikle de bu yeni duruma zihinsel olarak hazır değilse zorluk yaşıyor. O yüzden birincil olarak karşılaşabileceğiniz zorluklardan üstesinden gelmenin en büyük şeyi resmi bilmek. Yani zaten en büyük zorluk da resmi bilmemek. Karşınıza çıkabilecek, yani ne tip bir resim? Kafanızda bir imge var ama yani o nereye kadar gidebiliyor, ucu bucağı yok yani ya bazen çok sınırlı. Ee, siz onu böyle bir şelale zannediyorsunuz. Aslında dere yani. Dere bile değil çoğunlukla. O yüzden resmi bilmek lazım, ressamı bilmek lazım. Ee, daha doğrusu hangi sanatı yapıyorsanız on-, onu bilmek lazım. Önce yani müzik yapıyorsunuz, iyi müzik dinliyor olmanız lazım. Ben sadece klasik müzik dinliyorum ama o yetmez. Klasik müziği dinlemek zorundasın zaten. O default geliyor. Caz da dinle, rock da dinle. Yani öğren canı. Beğenmek zorunda değilsin bak. Ama başkalarının ne yaptığını bilmen gerekiyor. Buradaki Matisse resminde, Matisse'in bu Kırmızı Oda resminin önündeyim ben burada. Ee, hani bu tip bir resmi beğenmenize gerek yok ama resmi biliyorsanız, Matisse'in burada ne yaptığını anlamaya çalışıyorsanız, e, kıymeti, e, var. E, o yüzden, e, bir kere hani resmi bilmeniz lazım ama sadece modernizm, klasikleri de bilmeniz lazım. Mesela Jacques-Louis David'in bu Sokrates'in ölümünü anlatan bu resimden detay var şu anda ekranda. Ha, bu tip bir resmi de bilmen gerekiyor. Ben mesela çoğunlukla şununla karşılaşıyorum. Ee, çoğunlukla bir böyle ya işte ben klasik sevmiyorum deniyor. E sevme. Bilmen gerektiği gerçeğini değiştirmez ki. Yani sadece çünkü bunu bir profesyonel olarak, olarak yapıyorsanız, buna gerçekten kafaya takıyorsanız, bunu daha iyi yapmak istiyorsanız başkalarının ne yaptığını bileceksiniz. Bu kadar basit. Rönesans'ta ne yapıldığını da bileceksiniz. Deseni de inceleyeceksiniz. Yani ben, ben işte böyle açık gölge ayarlayamıyorum. Mekanı yerleştirmiyorum. Bir Rafael'e bak. Bak yani. Ee, hem kanal, kanalın topluluk sekmesinde hem Instagram'da dün pre-Rafaelistleri paylaştım. Neden paylaştım acaba? Yani bakmak gerekiyor, incelemek gerekiyor. Bir resmi, bir konuyu çıkartabilmek için bir yerden bir hareket etmek gerekiyor. Sonuçta bunlar önemli şeyler.
Ya evet bak tam tam ben o tarzı sevmiyorum ama mesela bir öğrencim, eee, sonra öğrencim olmadı, dersi kestim. Eee, bu cümleden sonra yirmi yıllık hocalığımda ders kestiğim iki ya da üç kişiden biri olma şerefine nail oldu arkadaş. Eee, şey Andre bir Rönesans ustası ödevlerimi yapmadı. bir, iki, üçüncüde de en sonunda ama hocam ben onlardaki çizimleri hatalı buluyorum, yanlış buluyorum dedi. Ben böyle z- ölüyorum. Ama bu arada neden anatomiyi yapamadığını soruyor bana her ders. Usta kopyayı beğenmemiş. Yani wow. Wow. Buradaki yanlışı anlatmanın şeyi yok. Eee, o, o tarzı sevmiyor çünkü, anlatabiliyor muyum? Tam Tamer'in dediği gibi. Bu tarzda yapılan resimler bence yanlış hocam. Bunlar yapmamamız lazım. Efendim? Hani ya evet bak aynen bu, bu geldi, bu yaşanmıştır ha. Eee, hatta dersin kaydı var da rencide etmek için tabii, yani etmeyeceğim için tabii ki paylaşmayacağım. Ben kulaklarıma inanamadım. Bir paket sigara bitti o, o, o dersten sonra sinirden. Hatalı buluyormuş, evet. Hatalı buluyormuş. Eee, aynen öyle. İnanamadınız değil mi? Çok efsane ya. Eee, ama neden? Klasik olan kötüdür cümlesinden. Klasikleri sevmiyor çünkü. Neden? Klasik kötü. Halbuki klasik bir şeyin en iyisi demek. Öncelikli olarak. Bir dönemin en iyisini tanımlayan şey demek. Bir de bu böyle tabii yani cahil cesareti dediğimiz şey de var ama işte o yüzden ben başa resmi bilmek gerekir diyorum. Yani resmi bilmen gerekiyor ki bu zorlukları atlatabil çizemediğin zaman. Yani portre yapacaksın. Holbein'den haberdar ol. Ee, figür yerleştireceksin. Rafael'den haberdar ol. Zaten resim kitaplarında toplasanız sekiz tane usta var. Ee, kaynakların e, seçildiği. Bunlardan bu sekizin ikisi zaten ortak. Yani Rafael ve Michelangelo demeyen kaynak yok. Sonrası değişiyor anlatılacak tekniğe göre. Yani Leonardo, Del Sarto, Botticelli, Holbein ve Albrecht Dürer'i koymak lazım. Ama bazıları mesela Dürer'i koymayıp Del Sarto'yu konuş koyuyor. E, taramayı anlatacağı zaman aslında Dürer daha iyi bana sorarsanız. Serbest çizgi anlatılacağı zaman Botticelli geliyor. Ton ve e, at, fırça darbesinin eridiği bir şey anlatacaksa Da Vinci ekleniyor vesaire. Ama yani sonuçta her birinin kendi içinde bir artısı var ve bunları bilmek gerekiyor. Siz onları inceleyeceksiniz ki resmi oku- okumayı öğreneceksiniz. Yani mesela işte tonu yönetemiyorum deniyor. İyi ton yapılmış bir desene bakılmıyor. Halbuki bu Holbein'in bu Triumph of Wealth resmi, ben bu, bu, bu resmi e, Wikipedia'da, e, Wikipedia Commons'ta çok yüksek çözünürlüklüsü var. Çok da beğeniyorum bu deseni. E, yaklaşık bir buçuk yıldır falan e, ku-, örneklerde çok sıklıkla kullanıyorum. Ve son bir buçuk yılda bu, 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 buradan, bu figürlerden çalışıp anlatım yaptıktan sonra mesela figür yerleşiminde tonla ilgili hiçbir problem yaşamadım. Ama bazı öğrenciler hala bunu gönderdiğim zaman yapmıyorlar. Ondan sonra da çözemiyorlar. Yani burada öğrenilecek bir şey var. Sizden önceki ustalarda öğrenilecek bir şey var. Resim o kadar, çizim yapmak o kadar geniş bir konu ki, o kadar ucu bucağı olmayan bir konu ki, e, bir yerden başlamanız gerekiyor ve yaparken aslında sizden önce birileri o konuyla ilgili bir şey yapmış vaziyetteler. Mesela bir örnek vereyim. Ben şimdi bir şey hazırlıyorum. E, isimler kafamda değil ama bu, bu yapay zeka meselesiyle ilgili. Yapay zeka ve telif meselesine bakıyorum. Aslında buna benzer bir tartışma bin yedi yüz yetmişlerde olmuş gravürle çoğaltılan resimle ilgili olarak ve bir İngiliz ressam, e, dava açmış ve bu davayı kazanmış. Bunun bir kanun adı var. Şimdi onları şimdilik söylemeyelim. Tam ben de toparlamaya çalışıyorum bilgileri. Ve o günden sonra, e, çoğaltılan resmin nasıl kullanılacağı, telifin ne olacağı, sanatçıların nasıl öleceği, kimin nasıl çoğaltılacağı, bizim okulda gravür teknikleri işte şöyle numaralanması falan lazım gibi dediğimiz şeyler hep bu kanunla belirlenmiş şeyler. Ve bu bir sanatçının kendi hakkını koruması üzerine çıkmış olan şey. Ne kadar enteresan değil mi? üç yüz yıl sonra yapay zeka teknolojisinde gene benzer bir şey konuşuyoruz. Mesela eğer insanın yaşadığı problemlerin tek başına olmadığını bilirseniz, daha önce bir yerlerde yaşanmış olabileceği fikrine açık olursanız rahat edersiniz. İki, kendi çalışmanızı yaparken her zaman eskiz yapın. Nasıl bir malzeme yapacağınız önemli değil. Eskizde kaba taslak, eee, görmek lazım. Eee, oradan, eee, yola çıkmak, eee, gerekiyor. Bir de kendinize alan yaratın. Dersin başında söylediğim şey. Yani şimdi tabii ben böyle fotoğrafı paylaşıyorum. İşte yanımda Mac, ekran, şey, ha, klavye, kitap falan, hani böyle çok şey değil. Ama bu zaman içerisinde oldu. Bu kanalı en başından beri takip edenler benim kütüphaneden aç-, altından açmalı masamda bir köşede yaptığım videoları da hatırlayacaklar. Ee, pandeminin ilk günlerinde yemek masasının üzerine güzel hava, kitaplarla kurguladığım yayınları da hatırlayacak. Mesela sulu boya püf noktaları videosu var. İşte bisiklet videosu var. Onlar yemek masasının üstünde çekildi. Sonra sonra gelişti, ol-, ol-, oluştu, arttı vesaire. Bugünkü bu düzeni, bugün şu anda sizin, siz beni görüyorsunuz ama ben, benim gördüğüm alan ise bu. E, bu düzeni oluşturdu. Bu zamanla oluşuyor. Her şey şununla başlıyor arkadaşlar. Fancy, ha böyle havalı eşyalarınızın olmasına gerek yok.
Onlar zaman içerisinde oluyor. Yani sonuçta şunlar, e, IKEA mutfak yükselticileri yani raf için kullanılan. Ee, çok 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 şey değil yani. Buradaki en pahalı şey bilgisayar ama bırakın da o da olsun, zaten YouTube'da yayın yapıyoruz yani. Şu tepe ışığımız, e, influencer, e, makyöz kızların kullandığı ışık mesela. Ben onu başka bir şeye bağladım falan falan. Kendinize bir alan yaratmaya karar vererek başlayın. Siz kendinize bir alan yaratmaya karar verdiğiniz zaman her şey başlıyor. Mesela ben size kendi eski alanlarımdan birini söyleyeyim bu. Şu portatif Traveler set sulu boya yıllarca bu benim en büyük mekanımdı. Anlatabiliyor muyum? Ee, kendinize bir alan yaratarak başlayın ve o alanı fırsat oldukça geliştirmeye çalışın. Onu kanalda hep konuşuyoruz işte sulu boya paleti yapma falan vesaire. Sen kendi alanını yaratmaya karar verdiğinde o alan, e, güzelleşiyor ve yukarı doğru çıkıyor. Bu arada yirmi beşte bitireceğim. Sorular varsa alalım. Son üç slide. Ve mutlaka arada sevdiğiniz konulara zaman ayırın. Güzel çiziyor olmanız önemli değil, biliyor musunuz? Seviyor musun onu? Mesela bu deniz atı, güzel, süper bir sulu boya ya da çizim değil. Fena değil ama eh yani. Ama seviyorum böyle şeyler yapmayı. Abi bu kadar basit. Seviyorum ya, oturup çalışmaktan keyif alıyorum yani. Ve tonla yapmam gereken şeyler var, anlatmam gerekenler var, yapmam gereken içerikler var ama bu oturup bunu yapmaya vakit ayırmam lazım. Çünkü, e, eğer çizimle uğraşıyorsanız yaratıcı bir mizaçsınızdır zaten ve yaratıcı mizaçlar üretemediklerinde nefessiz kalırlar. Yani oksijen gibi, su gibi bir ihtiyaçtır. Onu yapmanız lazım. Hep görev, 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 görev olmaz. Arada eğlence de, e, olacak. Sadece tuzağa düşmeyeceksiniz. Ben bunu yapmayı seviyorum deyip sürekli orada kalmayacaksınız. Konfor alanından çıkmaya çalışın. Cem demiş ki güzel sanatlar Fakültesi'nde evde kendi başımıza disiplini nasıl hazırlarız? Valla bütün yayın bunun üzerine kurulu. Ha, yayının başında da, e, söylediğim programlar var. E, çeşitli videolar da var kanalda evde çizim yapmak gibisinden. E, o yüzden bütün bu yayından sizin kendinizin bir şey çıkarması, e, lazım. Süreleri zaten paylaştım. Kaç? beşinci ya da yedinci dakika içerisinde o slayttaydık. Bir de okuyun arkadaşlar. Okuyun ya. Kitap okuyun yani. Yani sanat kitabı okuyun. Çizgi roman okuyun. E, mitoloji okuyun. Okuyun yani. Bir şey okuyun.
Hiç yakışmıyor yani okumamak. Ne bileyim, eee, tablodaki kadını okuyun mesela. Bak ben mesela burada okuyorum. Tablodaki kadın, eee, burada. Eee, güzel kitaptır bu arada, okumayanlara tavsiye ediyorum. Eee, ve bu arada her sürekli okuyup bitirmenize gerek yok. Mesela ben tablodaki kanalı kadına başlayalı çok uzun zaman oldu. Belli bölümleri belli aralıklarla okuyorum ama iyi geliyor. Bir yandan işte böyle ağaçlarla ilgili, eee, bir kitabım var Hermann Hesse'nin. O da var. İşte o başka bir şey var vesaire. Hani okuyun. Beslemeniz lazım. İyi müzik dinleyin, iyi kitap okuyun. Eee, işte mesela rock dinlemeyi seviyorsanız çalışırken caz açın. Eee, klasik müzik dinliyorsanız arada Tibet iyileştirme müziği yapın ve değiştirin böyle. Çünkü zihin çok rahatlıkla konfora alışır. Yani sürekli şeker yemek gibi düşünün. Eee, ve onu ister ama hep aynı şey, sürekli şeker yerseniz zararlı değil mi? Vücudunuza zararlı, dişlerinize zararlı vesaire. Sevdiğiniz şeyleri yapmak da öyle. Dolayısıyla sevdiğiniz bir şeyi yaparken sevmediğiniz bir konuyla bağdaştırarak yapmakta fayda var. Ve son olarak bir defteriniz olsun. Vallahi bir defteriniz olsun. Önce her şey ben görüyorum mesela. Deftersizsiniz. Bir defteriniz olsun. Nasıl bir defter olmalı? Ya taşımaktan keyif alacağın defter olsun. Mesela ben sırf ucuz diye aldım bu pembe olanını. Yani pembe rengini aldım. Çok eğleniyorum kendimle. Sonra ikinci defteri de gittim pembe aldım. Çünkü bu pembiş defterin içerisinde doldurmakla eğleniyorum yani. Böyle bana şey geliyor, böyle siyahlı kocaman bir adam ve pembe defter hi hi falan şeklinde. Ee, siyahların coolluğundansa böyle, böyle bir şey. Eğleniyorum bununla yani. Ee, biraz seksist bir tarafı var bunun, kabul ediyorum. Bırakın bu kadarcık da seksist olayım kendimle ilgili, kendi kullandığım defterle ilgili olarak. Ee, önemli olan şu, siz, ee, yapın. Aa, Tamer çok güzel bir şey söyledi. Bu doğru. İşlerinizi mutlaka tarihleriyle arş-, arşivleyin. Süreci takip ederken acayip işe yarıyor. Buna ben de katılıyorum. Ee, çalışmalarınızı arşivleyin. Ee, hard diskinizde alın. Birden fazla hard diske tutun. Hiçbir zaman hiçbir işinizi tek hard diske tutmayın. Ee, çalışmalarınızı, e, çoğaltmaya bakın. Ve çoğu kişi kullanmıyor ama mesela ben şeyin çok faydasını gördüm. Facebook sayfasına, e, yüklemenin çok faydasını gördüm. Çünkü süreç içerisinde iki üç taşınma sırasında, e, bozulan hard diskle beraber vesaire çok iyi koruduğum hal, koruduğumu düşündüğüm halde bazı aksaklıklar yaşanıp kaybettiğim, e, çizimlerim oldu ama onlar dijitalde varlar. Dolayısıyla, e, kesinlikle tarihleriyle arşivleyin. Çünkü ve şunu da söyleyelim, yani Eee, çünkü rutinde çalışırken hiç ilerlemiyormuşsunuz gibi gelir ama böyle geriye dönüp baktığınızda, "A, bir dakika ya ben kasımda bunu yapmışım, mart'ta da bunu yapmışım." Diyorsunuz ya işte. Yani ne bileyim işte önce böyle bir şey yapıyorsunuz. Sonra aradan biraz zaman geçiyor. Bir hafta geçiyor, on gün geçiyor. Ee, bir dakika. Sonra böyle bir şey yapıyor oluyorsunuz. Değişiyor, anlatabiliyor muyum? Siz çalıştıkça gidiyor geliyor. Dolayısıyla Tamer'in dediği çok doğru. Kesinlikle katılıyorum. Teşekkürler Tamer. Ee, iyi bir ek oldu. Ee, ve çizin. Önce çizin arkadaşlar. Çizmeden olmayacak. Defteriniz yoksa bir altlığınız olsun. Yani printer kağıdına da çizebilirsiniz. Yani böyle defter diye gösterince böyle, e, Özgür Demirtaş gibi Moleskine defter ne kadar pahalı geyiği yapmayacağım. O beş liralık defter de olur. Küçük resim defteri de olur. Önemli olan sizin ona atfettiğiniz anlam. Siz onu nasıl, e, yapıyorsunuz? Güzel bir soru. Size sınırsız, size insan hareketlerini çizmek sınırsız gibi gelmiyor. Bunu Leonardo kendi söylüyor. İnsan figürünün alabileceği tüm açıları, tüm pozları çizmek im-, imkansızdır diyor Leonardo. Ama belli başlı pozları çizmek imkan ve oradan geliştirmek mümkündür. Ee, belli başlı hareket, duruş ve da, tavırları ezberlemenizde fayda var. O zaman çeşitlersiniz diyorum. Ve hepinize çok teşekkür, e, ediyorum. Unutmayın, desen bir çizgiyle yürüyüşe çıkmaktır dostlar. Ee, bu yürüyüşü keyifli hale getirmek sizin elinizde. Rutinin gücüne güvenin. Her şey birden hızla çözün-, çözülmeyecek. O yüzden rutinin gü-, e, gücüne düven-, güvenin. Ha, bana ulaşmak için fevkalade sohbetler nokta com'dan mail atabilirsiniz. Ve unutmayın, düşünceler baskı altına alınarak yok edilemezler. Onlar ancak dikkate alınmayarak yok edilebilir. Kimsenin sizin işinizi, fikrinizi dikkate almamasına izin vermeyin. Ee, uzun yaşayın ve parlayın. Pazar günü. Pazar günü Christmas. Belki yayın yapmayabilirim. Ee, göreceğiz. Ee, görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.